Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimiz Türkçe. Konumuz sağlık şiiri çocuklar. Biliyorsunuz bugünlerde sağlıkla ilgili sağlığımız açısından bizim için çok önemli bir dönemden geçiyoruz. O yüzden Sağlık Mutluluktur şiirini bir daha tekrar edelim çocuklar. Sağlık mutluluktur. Sağlıklı olmak için iyi beslenmeliyiz. Et, süt, yumurta, meyve, sebze de yemeliyiz. Hastalıklara karşı güçlü olmak gerekir. Temiz hava, bol güneş sağlığa iyi gelir. Yalnızca bunlar yetmez. Aşı da olmalıyız. Temizliği sevmeli, uykuyu tam almalıyız. Yazar Aziz Sivaslıoğlu. Evet çocuklar, şiirimizin birinci dörtlüğünde sağlıklı olmak için et, süt, yumurta, meyve, sebze gibi besinleri tüketmemiz gerektiğini anlatmaktadır. İkinci dörtlüğünde de hastalıklara karşı korunmak için, güçlü olmak için çocuklar sadece iyi beslenmek yetmez. Temiz hava, bol güneş de gereklidir sağlığımız için. Tabii yalnızca bunlar yetmez diyor üçüncü dörtlüğümüzde. Aşı da olmalıyız ve temizliğe özen göstermeliyiz ve uykumuzu da tam almalıyız. Evet çocuklar, anımsayalım şiirin konusu üzerinde, şiir üzerinde durulan duygudur. Şiirin konusunu belirlemek için şiirde anlatılan nedir ya da şiirde ne üzerinde durulmaktadır sorularının yanıt bulmak gerekir. Şiirin ana duygusunu ise şiirin anlatmak istediği temel duygudur. Şiirin ana duygusunu belirtmek için şiirde anlatılmak istenen nedir ya da şiirde verilmek istenen ileti nedir sorularına yanıt bulmak gerekir. Şiirimizde ne üzerinde durulmaktaydı çocuklar? Şiirimizde sağlık üzerinde, sağlığımızın önemi üzerinde durulmaktaydı. Demek ki şiirimizin konusu sağlığın önemiymiş. Şiirde anlatılmak istenen neydi peki? Sağlıklı yaşam için yapmamız gerekenlerdir. Yani şiirimizin ana duygusu da sağlıklı yaşam için yapmamız gerekenlerdir çocuklar. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi tatiller dilerim.